Bugün burada Cep Herkülü, milli sporcumuz Naim Süleymanoğlu adına düzenlenen turnuvaya ev sahipliği yapmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Pursaklar haltere yabancı bir yer değil. Bu tür turnuvaların dostluğun ve kardeşliğin pekişmesine vesile olmasını ümit ediyorum. Türkiye Halter Federasyonu ile birlikte organize ettiğimiz turnuvamıza gelen tüm sporcularımıza ve teknik heyetimize başarılar diliyorum.